Bakınız 1800'lü yıllarda İslam alemi hilafet makamı ile Osmanlı'ya bağlıydı. Çok enteresandır. Şu andaki Mısır'da o tarihlerde Renan, Goldziher, Gaytana isminde üç şahıs İngilizlerin iradesiyle İslami mevzularda araştırma yapmak üzere bugünkü Ezher Üniversitesi'ni araştırma sahası seçiyorlar. Bu sahada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şeriflerini ihtiva eden saha oluyor. Şimdi üç tane Yahudi asıllı arkadaşımız Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin hadis-i şeriflerini etüt edecekler, fizibilite edecekler, araştıracaklar. Neticede elbette ki verecekleri rapor menfi olacaktır. Bunun böyle bir tezin hazırlanmasının asıl maksadı İslam aleminde çok ciddi tasarrufu ve yetkisi olan Osmanlı'nın siyasi nüfuzunu yok etmek idi. İncelemede görülen husus şu oluyor. Bütün bu vahdeti temin eden, İslam alemindeki bu vahdeti temin eden tek amil var, o da tarikat-ı aliye meşreb-i sufiyedir. İşte tarikat-ı aliye ile ilgili olan sahalarda ne kadar hadis var, bunları güya bunlar, bu beyefendiler efendim fizibilite ediyorlar, araştırıyorlar. O tarihte onlarla birlikte, dikkat buyurun, çok enteresandır. Reşit Rıza, Efgani ve Muhammed Abduh aynı üniversitenin bünyesi altında beraber bir araya geliyorlar. Araştırmada ortaklık tespit edip bunu İslam alemine yaymayı kendi üzerlerine alıyorlar. Ve ilmi çapta ilk nifak böylece efendim Osmanlı'nın şahsında İslam alemine Mısır'da girmiş oluyor.